Biraz Doruk ne yapıyor acaba? Aa, aa, Doruk ne yaptın sen babacığım? Şu salonun haline bakın arkadaşlar. Her yere her yere katmışsın. Koltuğu çekmiş. Yeni arabası plazma karla oyun oynuyor evin içinde. Babacığım iyi misin böyle? Nasıl? Keyifli mi böyle? Nereden aklına geldi bunları böyle kaydırmakta aralarından geçiyorsun? Engeller mi kurdun kendine? Şuna bakın arkadaşlar.
Engellerin aslında bunu, bunu deşeceğiz.
Engellerin arasından plazma karla mı geçiyorsun?
Evet.
Baksanıza arkadaşlar, buraya engeller koymuş, aslanı koymuş, buraya oyuncağını koymuş. Bak şimdi koltuğu da öne çekmiş. Kendine burada bir koridor yapmış, koridordan geçiyor. Orada da bir dar alan var. Aa, buradan engellerin arasından geçmedin ama. Onların arasından geçsen daha zor olur. Öyle kolay geçiyorsun. Niye kolay geçiyorsun? Akıllı mı de? Gel bakalım buraya. Burada da plazma karına binmek isteyen seyircileri var. Arka oyuncaklarını buraya koymuş. Bunları da gezdirir misin arabanla Doruk? Oyuncaklarını da gezdirmek ister misin?
Evet.
Hangisini gezdirmek istersin?
Ayıcık.
Ayıcık. Ayıcık çok şanslısın, seni seçti. Gel bakalım buraya yanaş. Gel geri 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 gel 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 gel. Yaklaş yaklaş. Tamam, ayıcığı bindirelim. Ayıcık kollarına sıkı sıkı sarıl. Tutun, tamam mı? Düşme sakın. Doruk düşürme sakın. Ayakları, aa, çarptın engele. Engele çarpmadan git. <laughs> Arkadaşlar bakın ayıcık nasıl tutundu, Doruk'a gidiyor. Ayaklarını yukarı çıkar, direksiyonu çevirerek götür babacığım. Öyle niye dikkatli gidiyorsun? Ayıcık düşecek diye mi korkuyorsun? Ayıcık sıkı sıkı yapış, tamam mı? İleride polis çevirmesi olabilir. Çocuklar dikkat edin. Kaskınız da yok. Ne olacak? Ne olacak Doruk? Kaskın yok.
Polis yok.
Polis çevirme yaparsa ne yapacaksın?
Yok.
Bakın ayıcık nasıl gidiyor arkadaşlar. Aa, ayıcığın turu bitti arkadaşlar. Sıra kimde?
Niloya.
Niloya da. Niloya sıra seninmiş, gel bakalım.
Konuştu.
Teşekkür ediyor sana. Öpücük yolluyormuş. Arkadaşlar çok mutlu oldu. Şimdi Niloya'yı koyalım buraya. Niloya yanında ya da önüne bindir istersen Niloya'yı.
Tamam.
Niloya önde gitmeyi seviyormuş. Buradan geçebilecek mi Niloya ile birlikte Doruk? Arkadaşlar burası çok dar. Sürtmeden geçecek mi? Oo, çok kıl payı geçti. Hem Niloya'yı tutuyor hem de Doruk sürmeye çalışıyor. Çok güzel sürüyor.
Doruk çok güzel sürüyorsun beni. Çok teşekkür ederim.
Aa, Niloya mutlu olmuş. Niloya çok seviyor şu an. Etrafa baka baka yüzücün, yüzünde gülücükler açıyor. Baksana nasıl gülüyor.
Oley oley nasıl gidiyoruz? Doruk gidiyoruz.
Havada yaz havası, güneşli havada gezdiriyor Doruk seni Niloya.
La la la.
Çok şanslısın.
Evet teşekkür ederim. Yeni mi aldın Doruk bunu?
Doruk şu an çok konsantre. Cevap veremiyor arkadaşlar.
Aa, düşeceğim galiba.
Niloya! Ah! Kayıyor Niloya. Niloya kayıyor Doruk.
Düşürme Niloya'yı. Çok dikkatli geliyor Doruk şu an. Doruk sakin sakin. Aslana çarpma. Aslan bir engel. Aslana çarpmadan geçtin.
Teşekkür ederim Doruk. Beni başarıyla buraya ulaştırdı.
Niloya bitti.
Atlasaydın iyiydi.
Sür- <laughs> Sıra dinozorda. Dino'yu da öne bindirmeye karar verdi. Bakalım Dino'nun kafasını evet sıkıştırdı direksiyonun altına. Nereden gidiyorsun? Bak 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 nereden gidiyor arkadaşlar. Kuyruğuna bastın aslanın. <laughs> Arkadaşlar kuyruğuna bastı aslanın, dinozoru da önüne attı. Bakalım nasıl gidiyor. Engellere çarpmadan çok güzel sürüyorsun şu an.
Birazdan sana gelecek.
Aslan mı gezdireceksin? Oo, aslanı nasıl sığdıracağım buna ya? Aslan kocaman. Şu aslana bakın arkadaşlar. Merak ediyorum şimdi. Aslan, hadi bin bakalım. Aslanı nasıl sırtına mı bindireceğiz? Allah, ne yapıyorsun? <laughs> Yapamadı. Hayır, yanlış yapıyorsun. Kollarından tut bence. <laughs> Öyle gitmez Doruk, ne yapıyorsun? Boynuna aldı, süremezsin öyle.
Ne?
Hayır hayır. Bence nasıl ya? Öyle de süremezsin.
Nasıl?
Nasıl yapalım biliyor musun? Dur ben sana yardım edeyim. Öyle gitmez, kuyruğu takılır her yere. İyi hadi sür bakalım beni.
Nasıl?
Bak şöyle yapalım bence. Şimdi şöyle tutalım. Poposunu şuraya koyalım. Şuradan kolları sana sarılsın. Tamam mı? Şuradaki kollar. Hah, öyle tut kollarında. Bakın nasıl gidiyor.
Ya da şöyle yapabilir.
Nasıl?
Arkama şöyle şöyle yapıyormuş gibi bindirebilirim.
Ha, arkana yatıyormuş. O zaman tekerleri sürter ama. Seni düşürür. Bak. Tekerlere sürter, olmaz. Şöyle ellerini ben şuraya poposunu oturtturuyorum. Sen ellerini bir bu tarafından bir bu tarafından tut. Tut. Bağla boynuna. Boynuna bağla.
Bağla.
Ha, bir elinle tut, bir elinle direksiyonu sür. Bir elinle ellerini tut, bir elinle <laughs> direksiyonu sür. Bir elinle sür direksiyonu. Evet, bir elinle direksiyonu sür. Evet, aslanı tek elle sürüyor arkadaşlar. Bakalım kaza yapmadan aslanın kuyruğu da yere sürte sürte gidiyor. <laughs> Aslan çarptı poposu. Aslan düşüyor. Arkadaşlar aslanı düşürmeden gidebilecek mi bakalım?
Buraya koyalım.
Buraya koyma, yerine koy. Neden pes ettin?
Buraya.
<laughs> Yerine götürmeden yolun yarısında bırakmaya karar verdi. Bütün oyuncaklarını gezdirdin. Beğendin mi yeni arabanı?
Evet.
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doruk, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Abone olun arkadaşlar.
Evet, Doruk'u da duydunuz. Doruk için lütfen abone olun arkadaşlar.